Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Natural Disaster oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen e, açıklamasını yapayım. Şimdi e, adı üstünde Natural Disaster, yani doğal afetler. Şimdi bize bir tane haritaya atıyor küçük hepimizi. Sonra ortada başımıza işte doğal afetler geliyor. Yangın, sel, bilmem ne bilmem ne, tsunami falan. Hep bunlar geliyor. Şimdi başlayacağız o yüzden. Şimdi bekliyorum bitmesini. Kazansınlar ya şimdi. Oho, yangın olmuş. Herkes kazanmış, baksanıza. Bu da işte survival. Yani hayatta kalanları yazıyor işte, şunlar hayatta kaldı diye. Bakalım tabloya çıkmak, çıktık mı? Tabloya çıkarsak güzel olurdu da. Tabloya çıktık. Aynen. Yok, çıkmadık. Düştük şimdi tablodan da. Hayır. Hayır, kesinlikle kabul vermiyorum. Heh, tamam. Şimdi başımıza ne gelecek bakalım. Yüksek okuldayız. Şimdi gidelim arkaya. Benim taktiğim var arkadaşlar bunda. Şimdi hemen taktiği size de öğretiyorum. Bunun e, binanın ilk başladığımızda sola girip arkasına gelirseniz böyle bir şey görüyorsunuz. Yani mesela binaya girecek durumdayken buradan giriyorsunuz. Eğer sel falan gelirse de buradan çıkıyorsunuz. Öyle güzel bir taktik. Şimdi bakalım başımıza ne gelecek. Bekliyoruz. Kum fırtınası gibi bir şeyler olabilir. O yüzden hemen içeri gireyim ben. Ana. Kar. Kar fırtınası. Daha kötü. E, yok mu saklanacak bir yer? Dur dur. Burası iyi. Tamam. Buraya gelmiyor. Ama buraya gelmiyordu. Geliyor hep buralara. Nereye saklanacağız? Tuvalete mi saklansak? Tuvalette de cam yok ki. O yüzden hemen saklanabiliriz. Ben mesela şuraya saklanacağım. Şöyle. Aynen. Burası güzel. Bekleyeceğiz. Gelmiyor. İyi. Kar fırtınası gelmediği için rahatız. Bekle bekle bekleyeceğiz bekleyeceğiz. Oyunun sonuna kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Oyun sesi tamam, kapalı. Güzel.
O neydi ya, altımdan bir şey geçti. Uçtu bir şey. Güzel ya, biz, ben böyle beklerim akşama kadar. Ama ne zaman biterse o kadar iyi iş benim için. Çünkü daha çok tur oynamış oluruz. Sen ne yapıyorsun yanındaki tuvaletteki adam? İkide bir dönüyorsun. Heh, kazandık. Güzel. Tabloda yazıyor muyuz? Yazıyoruz. Tamam. Survival tablosunda yazıyoruz. Hayatta kalanların tablosunda yazmak güzel. Evet. Binamızın son hali arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle bir hali almış. Şimdi bakalım hangi harita gelecek. Aha, hapishane. Şimdi hapishaneye girsek mi girmesek mi? Duruma göre bakacağız. İlk önce şu kuleye çıkalım bir. Şunun önünde bekleyelim. Bekleyeceğiz akşama kadar. Ya yine mi şey geliyor ya, bulut? Ne bulutmuş arkadaş. Kardeşim çıkın çıkın. Eğer sel gelirse çıkacağım bunun yukarısına. Tsunami gelirse de çıkacağım. Eğer tsunami gelirse size bir tane taktik öğreteceğim arkadaşlar. Vallahi güzel büyük. Ana şimşek şimşek. Şimşek çakacak. Şimşek çakmasını hiç sevmem. O yüzden kulenin şuralarında bekleyeceğiz. Ne yapacağız? Of. Bir tane adama gözümün önünde çaktı ya. Yazık oldu adama. Ana dur dur dur. Kule çakıyor bayağı. Kardeşim lütfen çıkın binadan. Merdivene bile şey olmuş, sen söyle. Siz söyleyin. Ee, çakmış. Allah. Ben hemen gidiyorum. Ben ee, hapishaneye girmek istiyorum. Çünkü nedir onun adı? Şimşek çok çakıyor. Burada daha güven güvenliyim. Aynen, burada daha güvenlik var aşaması. Şimdi ben buradan çıkmak istiyorum.
Nasıl çıkacağız? En aşağı inelim. Buradan da aşağı inelim. Ve bahçe. Tamam, çıktık. Güzel. Şimdi sorma sayıp sen nasıl sarı oldun şimdi çaktığında? Anlamadım. Ha durun, top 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 var, hadi oynayalım diyecektim ki maalesef oyun bitti. Neyse, devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Durun şu haritaya bir bakayım gelmiş miyim ben diye. Yokum değil mi? Ana durun, Kral Stars üç var. Varım en altta. Yine aynısı arkadaşlar. Bu sefer de orada kulede beklemeyeceğim de kendi mekanıma gideceğim. Hemen göstereyim size mekanımızı. Binanın içine girdiğinde sağa giriyorsun. Buradan şu fotoğrafı çekiyorsun. Sonra bu mekana çıkıyorsun, düşüyorsun. Şimdi kapı açılmadı mesela arkadaşlar. Ve çıkmak istiyorsanız önce karakterin gözüne girip yan dönüp şu demirlerden çıkacaksınız. Hadi. Ben hep öyle yapıyordum. Haydi kardeş. Ee, çıkamıyor. Hayda. Heh, kapıyı açtılar, güzel. İçeri girebiliyor muyum ben böyle? Yok, böyle de içeri giremiyorum. Ama eskiden o taktik vardı arkadaşlar. Ana dur, volkanik. Volkanik dağ. Tamam, hemen gidelim onu tırmanalım. Volkana. Volkana tırmanmayı çok severim. Hemen şöyle aşağı atlaya atlaya. Koş koş. Allah. Allah Allah, gittik. Gittik gittik. Tam çıktık, kapıdan çıktığımızda volkanın parçasına değdik. Hay hay. Bir gün de güzel bir şey olsa şaşıracağım he. Şu volkan dağına çıkılıyor arkadaşlar. O volkan dağına çıkmak istiyordum. Ama maalesef olmadı. Olamadı. Biz kaçıncı dakikadayız hakikaten? Bir bakacağım. Bakalım. Hmm, sekizinci dakikayız. Yani bir tane daha tur oynayabileceğimiz kadar dakikamız var. Ne merhaba yapıyor? Ben nasıl yapacağım merhaba? Heh, şurada. Asker selam bak. Merhaba.
Hmm, yaşasın. Bu ileri marş. Bu ben bilmiyorum demek. Peki yok, o da bilmiyor. Bu dur şimdi şuna, şu harita çıksın görelim kendi karakterimizi. Asker selamı galiba bu. Ana, magma suya şey, şunun fırlattığı şeyler suya düşmüş. Bazıları. Evet, güzel. Burası da yeni geldi arkadaşlar bu harita. Haberiniz olsun. H Q. Hemen girelim binanın içine. Şimdi size bir şey göstereceğim. En altında bilgisayar oyun yeri var hepsinin. Ama oynamayacağım ya. Üst kata çıkacağım. Çünkü üst katta bir şey var. Ben ona hemen girmek istiyorum. Şimdi ben şu binaların tam arasında kalırsam, şu binalar çökerse ve o binalar çöktüğünde ben de çöküyorum. Çok güzel. Ana üstte öyle mi çıkıyor? Buradan ben de üste çıkacağım, bekleyin. Ama belki kötü bir şey yok. Su yükseliyormuş. O zaman biraz risk alalım sizce. Sular yükselsin. Hemen gidelim. Hemen aşağı ineyim, ineyim, ineyim. Su gelsin öyle başlayacağız. En aşağı ineceğim. Geldi sular. Hemen çıkmaya başlayacağız. Oho, sular gelmesini bekliyorum hep. Anam, gulup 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 gulup. Ölüyorum. Gulup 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 gulup. Gulup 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 gulup. Ölüyorum. Ana, risk almasaydım keşke. Risk al, risk aldım. Öldüm. Öldüm ya. Öf. Ana, bina devrildi ya. O zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz. Dur, heh. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve